Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. BIST yüze göre yüksek performans beklediğim altı şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. Ee, borsada arkadaşlar seçmiş olduğunuz şirketlerin BIST yüze göre rekabetinde e, ne elde ettiğiniz çok çok önemli. Yoksa e, alım gücünde herhangi bir etkisi olmaz. Örneğin BIST yüzde büyük bir rally, yüzde otuzluk bir rally geldi. Seçmiş olduğumuz şirkette de yüzde otuzluk bir rally geldiği takdirde e, bu süreç aslında başarılı e, bir süreç olmadığı anlamına geliyor. E, Başarısız da demek doğru değil ama nötr demek doğrudur. Burada önemli olan nokta bu rekabette çok daha yukarıda bir süreç gerçekleştirebilmek. Bunun için de özellikle temeli güçlü şirketlerde teknikte de süreç rekabette olumlu hale gelirse bu şirketlere daha odaklanma gerekiyor. Tabi altını çizelim, sepet oluşturmak gerekiyor ve orta ve uzun vadeli bir yaklaşım, en az bir aydan başlayan süreç, orta vadeli üç aydan daha uzun süreç, bir yıla kadar uzun vadeli bir yaklaşım oluşturmakta. Bir yılın üzeri artık e, burası tamamen e, duran varlık yatırım anlayışına dönmekte arkadaşlar. Temettü yatırımı mı seçersin, e, fon mu seçersin? E, eğer hamle yapmadan çok uzun süre beklemekte e, çoğu zaman e, olumlu sonuçlar elde edemiyoruz. Zamanlamaları iyi yakalamakta zorundayız. Seçtiğim şirketleri hızlı hızlı sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım keyifli bir anlatım olur. Beğenirseniz beğene tıklamayı, yorumda bulunmayı unutmayın. Görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Ayrıca kayınpederimin yakın bir dönemde ameliyat olduğu sosyal medyadan size de duyurdum. Dualarınız, destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. E, hepinizin sağlıklı, ailenizde güzel, uzun ömürleriniz olsun. E, hemen şöyle başlıyoruz. Konumuza geçelim. E, ilk beğenmiş olduğum şirket İskenderun Demir Çelik. Arkadaşlar bu şirketin temel verileri çok çok sağlıklı durumda. Hemen size tekniğinde BIST yüz rekabetinden bahsetmek istiyorum. E, bakın Ichimoku bulutu e, ilişkisinde ne kadar uzun bir süredir düşen trend süreci yaşamış koca İskenderun Demir Çelik yüzde yetmiş üç eridiğini görmekteyiz ki daha önceki bulut üstü rallilerini görebiliyoruz burada. E, bulunduğu bölgeye şöyle biraz daha yakınlaşalım. Özellikle burada Ichimoku bulutunun e, kırılmış olması, bakın şu bölgede gelip yine tekrar buluta temas etti. Belki bakın biraz daha sarkabilir, önemli değil. Bu bölgeler artık güçlü destek seviyeleri. İskenderun Demir Çelik artık BIST yüze göre burada bakın sıfır altı yüz on sekiz seviyesi, yani yüzde altmış altmış beşlik ilk etapta daha iyi bir performans yakalamasını naçizane bekliyorum. Kişisel görüşümdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Sizler de analizlerini gerçekleştirdiğiniz şirketlerinizin arkasında durabilirsiniz. Yoksa sadece duyum noktasında başarılı olmak çok zor. Erken, karda da erken çıkılıyor, zararda da erken çıkılıyor.
Tez canlı olunuyor. Bu da borsaya hiç uygun bir davranış değil arkadaşlar. Peki kendi grafiğine de birlikte bakalım şöyle. Öncelikle piyasa defter ortalamasının bakın iki nokta seksenlerden bir nokta sıfır yediye düştüğünü, neredeyse üç kat. Bugün fiyatı primleniyor olsa hiç öz sermaye değişmese bu seviyelere tekrar geri dönmüş oluyor. Bu yönüyle çok çok güzel. E, kazançlı da bir dönem yaşadığını biliyoruz ki İskenderun Demirçelik'i e, birçok kez anlattım e, yakın dönemde. Bulunduğu bölgede yine Ichimoku bulutunun üzerinde şuradaki orta vadeli trendini kırdı maalesef aşağı yönde. Ama burada özellikle e, otuz yedi lira yetmiş dört kuruşun çok güçlü çalışmasını bekliyorum. E, İskenderun Demirçelik'te trendi, e, uzun vadeli trendi tamamen e, pozitif durumda. E, hemen şöyle temelinde de Investing Pro'dan değerlere birlikte bakalım. E, karlılık sağlığı üç, görece değeri sektöründe, metalhane sektöründe primsiz şirket olduğunu belirtiyor ki bu karşılaştırma ekranında bunları sizler daha detaylı bakabilirsiniz. Bakın fiyat bölü kazancı yedi nokta sekiz, denk şirketler zararda. Sektörde bile ortalamada zarar söz konusu. P E G rasyosu sıfır nokta sıfır bir, yani kazançlılık büyüten bir şirket. Temel verileri çok çok sağlıklı bir şirket. Daha detaylara girmeyeceğim. Zaten eğitim videolarında Investing Pro'dan seri yaptık. Mutlaka onları izleyin. Zaten kanala ilave yüzde yirmi indirim sağlıyorlar. Videonun açıklama bölümündeki link ile bu sayede toplamda yüzde yetmişlik bir indirim elde ediyorsunuz arkadaşlar. Pro üyelik iki yıllıkta seksen liralara, Pro Plus yüz seksen liralara geliyor. E, oldukça e, uygun fiyatlar. Bunu açıkça söyleyebilirim. Ben de Pro Plus üyeliği alan arkadaşlara e, bu hazırlamış olduğum tablonun paylaşımını gerçekleştiriyorum. Bakın burada geçmiş işlemlerinizi yazıyorsunuz. E, çıkış tarihinden sonraki grafiği burada çıkıyor. Burası ise portföy eklediğinizden sonraki grafikleri çıkıyor. Portföyünüzü takip edebiliyorsunuz. Bu bölümde sektörde süreçler nasıl, hacmi ve hareketli ortalama süreçleri nasıl sektörlerin, bunları da görebilirsiniz. E, oldukça dolu dolu bir e, paylaşım. Pro Plus üyeliği alan arkadaşlar iletişim sepeti gmail nokta com'dan bana e, faturalarını göndersinler. Ben de bu tablonun paylaşımını gerçekleştireceğim. Ayrıca e, full indikatörünün de paylaşımını bu ay içinde üye olan arkadaşlara yine paylaşacağım. Pro Plus üyeliği iki yıllık alan arkadaşlara e, on bir tane indikatörün iç içe olmuş olduğu bir çalışma. Çok kıymetli bir çalışma. TradingView'de e, indikatör kısıtlılığı olan arkadaşlar için iki ya da üç tane indikatör hakkı var sanırım. E, yani on bir tane indikatörü tek seferde kullanabiliyorsunuz. E, Ichimoku bulutundan hareketli ortalamalar, R S I'lar, M A C D'ler vesaireler, çok fazla başlık burada yer alıyor arkadaşlar. E, bu ay içinde iki yıllık Pro Plus üyeliği alan arkadaşlara e, Full Plus indikatörümü de paylaşacağım. Bunu da belirtmiş olalım. Hemen tekrar geri dönelim konumuza. E, ikinci şirket ile devam edelim. İkinci şirket Penta. E, Penta arkadaşlar iki ya da üç tane paylaşım gerçekleştirdik yakın dönemde. E, temel veriler sağlıklı, e, teknikte de güzel olunca arka arkaya anlatımlar devam ediyor. Bakın ne kadar uzun zamandır düşen trendi burada görüyorsunuz. Buluta çarpıyor, bir daha çarptı, burada kıramadı ve artık şu bölümde kırdı arkadaşlar. E, buradaki kocaman düşüşün bakın nerelerden gelmiş, yüzde doksan beş, hatta şuradan çekersek yüzde doksan altılarda bir erime söz konusu. Yani e, neredeyse yok olacak hale getirmişler. E, bu şirket kazanç da sağladığı bir yıl olduğundan dolayı da bu erimenin artık tepkilerini vermesini bekliyorum. Yine sıfır altı yüz on sekiz seviyesine e, potansiyeli BIST yüze göre e, yüzde iki yüz yirmi bir potansiyel anlamına gelmekte. Oldukça yüksek potansiyeli var Penta'nın arkadaşlar. Şöyle hemen daha yakından göstereyim. Bakın bulutu kırdığı bölgeyi. Bulut burada e, şu bölüm kırdığını göstermekte. Şurada bile bakın bir artık trend durumu söz konusu. Yolunda bir görüntü veriyor Penta. Evet, e, peki kendi grafiğinde durumlar nasıl? Hemen ona bakalım. Piyasa defter ortalaması yirmi iki kattan iki katlara kadar halka arzından bile aşağıya gelmiş. E, oldukça primsiz bir hale geldi. Peki e, kendi grafiğinde durumlar nasıl? Evet, bulutun kırıldığı bölümü görüyorsunuz. Bakın bulut burada kırıldı. E, pullback yaptı. Şuradaki düşen trend çizgisi e, şu bölüm arkadaşlar. Bunun bir kırılımı burada bir daha direnç oluşturabilir. Ama o kadar alt bölge ki arkadaşlar buradaki sıkışmanın benim için e, önemi yok. Bu şirket uzun vadeli e, oldukça potansiyelli durumda olduğunu belirtelim. Hem majör desteğine hem minor desteğine çok çok yakın pozisyonda yer alıyor. Twitter'da da BIST yüz rekabetinde pozitif olan şirketlerden beğendiğinizi sormuştum.
Zaten bugün
Şu anda Penta e, burada e, en yüksek oyu aldığını da yine görüyoruz. Penta'nın temel verilerine baktığımızda öncelikle adil değerinde çok yüksek potansiyelli bir şirket. E, yirmi yedi liralara kadar potansiyel veriyor Investing Pro. E, karlılık sağlığı dört, görece sağlığı dört, büyüme finans sağlığı e, çok güzel. E, nakit akışı biraz daha zayıfmış ama temel veriler oldukça e, sağlıklı durumda e, Penta'da. Üçüncü şirket M H R G Y O.
hemen devam
E, yine bu şirketin de BIST yüze göre arkadaşlar çok ciddi bir düşüş trendi söz konusu halka arzından sonra. E, bu sürecin e, şöyle hemen bakalım ne kadarlık bir erime, yüzde altmış birlik bir erime e, gerçekleşmiş zirve seviyesinden. Yine bakın burada BIST yüz rekabetinde şurada bakın M H R G Y bölü BIST yüz görüyorsunuz. Şu kod ile bu tekniği açabiliyorsunuz. Bakın şurada ne kadar güçlü çalışıyor burası destek. E, bu bölümde yer alıyor. Tam burada şu anda anlattığımız yer kıymetli bir bölümde olduğunu düşünüyorum e, M H R G Y O'nun da. Kendi peki grafiğinde durumlar nasıl? Hemen bakalım yine burada da. Şu tombul Ichimoku bulutunu bakın üç kere denemiş, kıramamış. Sonra kırıyor, pullback yapıyor. Gayet güzel bir bölümde. Burada ufak bir, yani yüzde iki kadar bir miktar, hiç önemli değil. Bulunduğu seviye artık şu bölüm e, güçlü destek bölgesi. E, buradaki düşen trend çizgisinin de kırılımı e, sert atak getirir şeklinde değerlendiriyorum M H R G M Y O için. Evet, e, temeldeki verilerine de birlikte bakalım. E, burada görece değeri üç, sektörüne göre güzel bir primsizliğe sahip. Karlılık sağlığında yine üç olduğunu görmekteyiz. Finansal E, işte burada büyüme e, seviyesi zayıf. E, nakitinde hızlı tükendiği belirtiliyor. E, satış yapması lazım anlamına geliyor. Çünkü cari oranı güçlü. Bakın kırk yedi kat e, kısa vadeli borcunu ödeyebilen pozisyonda bir şirket. Önemli de görmüyorum. Bu e, değeri temelde başarılı görüyorum bu şirketi. Evet, devam ediyoruz. Bir diğer şirkete haydi geçelim. Ee, Başkent Gaz. Başkent Gaz'ı altı yedi kere anlattık belki. Teknikte en beğendiğim şirketlerden bir tanesi ki e, yakın dönemde beğendiğim e, Ostim'den e, önemli ataklar geldi. Yine BIST yüz rekabetine göre yaptığımız çalışmaydı. E, sert atak geldi ki e, yani yüzde otuzlarda falan atak geldi. BIST yüze göre öyle ayrıştı arkadaşlar. Alkim de gayet güzel gidiyor ama e, biraz daha e, uzaklaştı. Bugünkü videoda paylaşmak istemedim bu iki şirketi. E, önemli sıçrama gerçekleştirdiği için e, bugünkü konumuz bu iki şirket değil. Yani Başkent Gaz e, daha hareketli ortalamalarına yakın diye mesela tercih ettim. Hemen şöyle Başkent Gaz'ın e, BIST yüz rekabetindeki grafiğine bakalım. Şurada kocaman düşüş trendleri arkadaşlar. Çok ciddi düşüş. Bulutu kıramıyor kıramıyor ve bu bölge artık e, gayet güzel bir bölüm. E, Burada bakın bulut üstü bir süreç geldi. Burada E M A iki yüz otuz üçün üzerine dahi atmak üzere. Bulunduğu bölge benim için gayet güzel bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Şuradaki bir düşen trend çizgisi söz konusu. Zaten bunun kırılımı yine sert bir atak getirebilir. BIST yüz rekabetine göre Başkent Gaz'ın. Kendi grafiğine baktığımızda ise yine burada bakın bulut üstü, yine burada minör trendinde de pozitif bir süreç devam ediyor ki desteğe çok yakın. E M A sekiz, E M A on üçün üzerinde orta vadeli trendi de pozitif. Bakın sarı olan kırmızının üzerinde trendde devam ediyor. Şurada bakın orta vadeli yüzde yetmiş beş verebilmiş. Sarı kırmızının üzerinde. Şurayı takip etsen yüzde yetmiş beş. Gayet güzel ralliler yakalayabilirsiniz. Tekniği e, iyi değerlendirmek. Bir de sepet oluşturma. İlla teknik tamamen e, çalışacak, temelde her ucuz şirket gidecek gibi bir kavram yok. O zaman borsanın anlamı olmaz ama sepet oluşturduğunuzda mutlaka o şaşırtmalardan siz olumlu çıkarsınız. Stoplarsın, bir miktar zarar etmişsindir. Hiç önemli değil ama diğeri çok daha yüksek seviyelere gitmiştir. Veya ters yaptı, ben kademeli alırım arkadaş dediğin temeli güzel olduğu için o da seni bir süre sonra e, olumlu bölgeye mutlaka götürür. Evet, Başkent Gaz'ın bakalım e, temel verilerine görece değeri. Bakın sektöründe primsiz. Büyüme sağlığı güzel, karlılık sağlığı güzel, nakit akış sağlığı güzel. Temettüsünü üst üste üç yıldır yükseltmiş. Bilançosunda nakit miktarı bile borcun üzerinde bir şirket. Çok çok kıymetli temel verileri var. Adil değer potansiyeli yine Investing yüksek potansiyel veriyor. Her yönüyle dikkat çekici bir şirket. Hemen devam ediyorum. Bir diğer şirket, e, bu şirkette Ayen Enerji. Ayen Enerji'yi de yani dört beş kere anlatmışızdır.
Primsiz hale geldi. E, bulut üstünde bir süreç yaşıyor bu şirket. E M A seksen dokuz, E M A iki yüz otuz üç hepsi çok yakın seviyelerinde arkadaşlar. E, bu yönleriyle e, kıymetli görüyorum. E, Ayen Enerji'nin kendi teknikteki e, sürecini. E, burada geçmişinde otuz üç lira altmış dört kuruş çok güçlü dirençler oluşturmuş. Buradan geri döndü ama altında çok çok güçlü destekler var. Peki BIST yüz rekabetinde durumlar nasıl? Uzun bir düşüş trendi burada yine görmektesiniz. Düşüş miktarları yüzde şu tepelerden yüzde yetmiş yetmiş beşlere yakın olmuş ve şu anda arkadaşlar e, bu bölümde e, Ichimoku bulutunun kırıldığı bölge. Şu bölüm arkadaş geldi, destek aldı. Yine belki destek alacak, biraz daha düşecek. E, ben de alarm kurmuşum. Bir daha buraya çarparsa benim için fırsat şeklinde bir çizgi burası. Şurası. BIST yüz rekabeti benim için önemli olan. Bu BIST yüz rekabetinde geri kalırsa bana sinyal gelecek. E, ona göre takibini ediyorum. Yani e, görüntü güzel. Benim e, kişisel görüşüme göre A N'yi beğeniyorum. Bu kadar söyleyebilirim. Hemen şöyle temel verilerine bakalım. Görece değeri gayet güzel. Karlılık sağlığının güzel olduğunu, e, nakit akışı yine ortalama, finansal durumu da yine ortalama. E, kazançlılığı güzel. Temettüsünü üst üste üç yıldır yükseltmiş bir e, şirket olduğunu e, görüyoruz. Temettü verimliliği yüzde on iki, cari oran bir nokta dört. Her yönüyle başarılı durumda arkadaşlar. Biraz yoruldum. Son şirkete geçmeden önce tekrar bir beğeni ve yorum hatırlatmasında bulunmak istiyorum.
Kusuruma bakmayın.
Yüksek bir oranda beğeni bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Daha fazla e, bilinçli yatırımcı demek yani topluma da fayda anlamına gelmekte. E, sizlerden ricam daha fazla arkadaşa ulaşabilmek için beğeni de yorumda bulunmayı unutmayın. Temel analiz konusunda daha farkındalığı yüksek arkadaşların olmasını canı gönülden istiyorum. Son şirket bieny Yapı. bieny Yapı'nın yine temelde ve teknikte başarılı bir durumda. Hemen şöyle BIST yüz rekabetindeki sürecinden bahsetmek istiyorum sizlere. Burada bulutun altında olduğu kocaman düşen trend bölgeleri ki düşme oranı yüzde yetmişleri bulmuş. Şu anda bakın burada sert bir şekilde atak söz konusu. Burada yüksek ihtimal tekrar hareketli ortalama M on üçe temas e, gelmesi yüksek. yüzde beş daha aşağıya BIST yüz rekabetinde kayıp yaşanması e, muhtemel duruyor. Ama bu şirket uzun vadede e, çok çok potansiyel. Yani büyük resimde şu bölümler çok küçük arkadaşlar. Buradaki ufak tefek hareketler. O yüzden orta ve uzun vadeli yaklaşımı sizlerden rica ediyorum. E, bulunduğu seviyeyi yine kıymetli görmekteyim büyük resimde. Hemen şöyle kendi e, tekniğine de birlikte bakalım. E, kendi tekniğinde de aslında yine aynısını görmekteyiz. Bulutu kıramadı, e, kıramadı ve kırdı. E M A seksen dokuzun da üzerine attı. Ufak bir düzeltme, pull bekleme anlamında. Sonrasında e, yüksek bir atak e, gerçekleştirmesini bekliyorum. Bu şirketin zaten bu atak anlamındaki seviyelerde e, bin iki yüz otuz altı seviyesi seksen altı liralar. İlk etapta e, iki bin üç yüz yetmiş iki yani yüz otuz altı liralarda bu şirketin ikinci hedefi e, olduğunu uzun vadede söyleyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar anlatımı tamamladım. Tekrar belirtmek istiyorum. E, Investing Pro Plus üyeliği alan arkadaşlar ki kanala ilave yüzde yirmilik bir indirim sağlanmakta. E, iki yıllık üyelik alan arkadaşlar iletişim sepeti gmail nokta com'dan faturalarını bana göndersinler.
Full Plus indikatörümü sizlere paylaşacağım. Sadece bu aya mahsus bir durum. on bir tane indikatörün iç içe olmuş olduğu bir çalışma. Çok kıymetli. Ee, burada hangi indikatörlerin içinde olduğu yazıyor. Vaktinizi almak istemiyorum. Tabii ki hisse senedi takip ve portföy e, yönetim e, tablosunu da e, bu çalışmaya da yine e, paylaşmış e, olacağım. E, gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.